Herkese merhaba kanalıma hoş geldiniz. Bugün saçımı boyayacağım. Hiçbir şey bilmediğim için bu beni durduramaz. <laughs> Okey. Ben bir malım. Yüzüme <laughs> bak. Kulağımın içinde bile mavi boya var. Ele bak. Hiç saç boyama deneyim olmadı. Saçıma da hiç boya yapmadım. Onun için biraz zor olacak. Nelerle karşılaşacağım hakkında fikrim yok. Ama saçlarım yanabilirmiş. Bunu öğrendim. Çünkü saçımı ilk önce açacağız sonra boyayacağız. Evet. Kendime trend yoldan böyle bir kutu sipariş ettim. Bu kutun içinde ne var? Bir saç açıcı. Markası iyi mi kötü mü hakkında hiçbir fikrim yok. Bir tane bundanımız var. kase. Bir tane fırça ve tarak var. Ve boyamız var. Ben saçımı hangi renge boyadığımı söylemedim. Saçımı lacivert boyamaya çalışacağız. Ve boyamız da bu. Normalde benim saçını boyayan arkadaşlarım vardı fakat şu an hepsi meşgul olduğu için. Bunu sadece ben yapacağım. Saçlarım sarı olduğunda kopabilirmiş. Onun için korkuyorum. Ama zaten hepsini boyamak istemiyorum ben. Sadece şu arkasını boyamak istiyorum. Onun için çok zor olacağını düşünmüyorum. Hani koparsa da arkası kopar yani ne düşündüğüm için. Birkaç gündür böyle saç boyama videolarını izliyorum ama hiçbiri de işime yaramadı. Çünkü çok bir şey anlamadım. Tam saçını boyuyorsun. Kaç dakika bekletiyorsun? Kaç dakika beklettikten sonra onu boyaman lazım. Saçın kopuyor mu? Saçını boyan arkadaşlarıma soruyorum ne yapmam lazım diye. Diyorlar ki işte saçın yanar şunu yapma bunu yapma. Kandığım şey vazelin sürmem buralarıma. Şimdi kutumuzun içinden bir tane oksidan krem çıktı. Bir tane badem yağlı yoğun renk açıcı çıktı. Ve iki tane eldivenimiz var. Şunları karıştırın diyor. Homojen kıvama gelene kadar. Yaklaşık yarım saatlik bir süreç sonucunda çizgiyi yapabildim. çok çirkin. Dur! Oh, arkasını göstereceğim. En fazla bu kadar oldu. Yani... Ay! Yoruldum be! Üf! Su! kadar saç boyayacağız. O kadar zor olmamalı. Okey. İlk önce tabii ki bir tanesini alıp bakacağım. Ve tabii ki alüminyum folyom yok. Çünkü ben bir malım. Tuttum. Yani bana sadece kulaklarıma sürdendi bu. Ama hiçbir şey bilmediğim için bu beni durduramaz. <laughs> Mavi! Bu böyle bir şey mi? Kadar koyacağımı da bilmediğim için. Böyle bir şey doğru mu? Dediğime göre bu su şey ama gayet sulu bir şey bu. Benimki hamur gibi oldu. Bak. Bence oldu şu an. Hep aynı hatayı yapıyoruz. Bunu böyle sürüyoruz. Büyü büyü büyü. E ne yapayım böyle devam edelim. Biraz daha sürelim. Şimdi bekleyelim. Şimdi şöyle bir şey oldu. 4.45 geçe yapmıştım. Sonra dedim bir bakayım ne oldu diye yıkadım. Baktım hala aynı renginde. Mersem 20 dakika olmuş. Sonra tekrar sürdüm. Yarım saat yaşı şu an. Şöyle. Hatta şöyle bakınca sarı görünüyor. Şimdi benim bilmediğim şeyler var. Mesela ben bunu böyle yıkasam, biraz üstüne daha sürsem tekrar sarı olur mu? Eğer bir eğer eğer bir tane daha üstüne tekrar sürsem benim saçım kopar mı? Şimdi arada çekiyorum böyle. Herhangi bir kopukluk yok. Ayrıca bu büyüdü. Muhtemelen e, çok beklettiğim için Kimya bilgilerime dayanarak bu bozuldu galiba bilmiyorum öyle şu anlık bu kadar kalan zamanda zaten havai meteorolarını izliyordum onun için devam böyle bakınca kahverengi böyle yapınca turuncu bence artık bir deneme yapabiliriz çünkü bence boyalarım bozulmaya başladı direkt elime alsam boya şey olur mu bence çok kötü bir hata yaptım. Hatta. Onu. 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 Elimi Korktum. Ben bir malım. Çok korktum. Artık böyle devam edeceğiz. Elime bak. Buramda vardı, buramda vardı. Çitiledim böyle şeyler süngerle, süngerin yeşil kısmıyla. Gerçekten bir malım. Hiç olmadığını düşünüyorum. Çok hayal kırıklığına uğradım. Şöyle bakınca belki. Neyse şimdi yıkayacağım geleceğim. Düşündüm ki belki hayatımın en büyük hatasını yapıp. En azından saçımın yarısını. Zamanen bozuk olan. Açacağımını açayım ama turuncu değil böyle sarı olsun. Böyle kopmak üzere olsun. Sonra onu boyayayım. Şunun hepsini yapmayı planlıyorum. Çok mu sürdüm? Uçlarına sürelim. Böyle bekleyeceğiz sonuçta. Baktım ki yarım saat geçti. Bu hala böyle. Canım anamdan. Alüminyum folye istemeyi düşündüm. Ne yapacağım hakkında tekrar bir fikrim yok. Ama artık bunu deneyebiliriz. Şimdi anladığım kadarıyla ben bu videoyu bugün bitiremeyeceğim. Çünkü saat 7 ve ışık gitmek üzere. Ama ışık gitmeden önce bir tane de bunu denemek istiyorum. Bunu böyle alsam, böyle koysam. Şimdi buna böyle oh mis gibi. Tamam. Tamam. <laughs> Mutsuzum çünkü bu aynısı hiçbir şekilde değişim olmadı. Bunları bekliyorum. Saça bak kahverengi koyuyorsun açık kahverengi. Niye olmuyor? Ben de saçım renkli olsun istiyorum. Bütün saçlarımı yıkadım. Saçlarımın en son hali arkası zaten bu kadardı. En son hali böyle oldu. Yarın bir tane daha açıcı alıp deneyeceğim. Üzgünüm. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet. Ertesi günden. Yarından. Saçma bir cümle dişim. Herkese merhaba. Dün saçımı ancak bu kadar sarılaştırmışız. Bence gayet iyi. Çünkü en son kameraya gösterdiğimde böyle görünmüyordu. Videoyu kapattıktan sonra saçımı yıkadım. Aslında saçım bu renkmiş. Birazcık daha sarı gibi. Ama biraz... Daha sarı yapabiliriz. O da bununla olacak inşallah. Gittim gratisten bundan aldım. Önce kutu açılımı yapalım. Ben muhtemelen tren yoldan en ucuzunu aldığım için böyle çok şey karşısında. şaşkına uğradım. Saç bakım maskesi bile var. Boyama sonrası bakım. Ben nerede yanlış yapıyorum? Bu saçta sarılık göremiyorum. 45 dakika dediler, 45 dakika yaptım. Bunun bu olması gerekirken bu ne? Hayır saçım böyle elimde kalsaydı daha sinirli ve mutsuz olurdum. En azından derdim ki hani sarıya ulaşmışım. Üff seçe bak ya. Burada diyor ki 45 dakika bekle diyor. Ki bekledim. Bekleme süresi sona erdiğinde saçınızı ılık suyla yıkayın. Yıkadım. Su berraklaşıncaya kadar durulamaya devam edin. Ettim. Ardından kutu içindeki zengin saç bakım maskesini uygulayın. Bunu uygulayıp geliyorum. Eğer bu saç bu sayıda gelmezse. <laughs> Hoşça kalın. Böyle yaptığımızda çok görünmese de böyle yaptığımızda saçım turuncu olmuş evet. Saçımızı kurutalım biraz daha. Saça bak. O kadar umutsuzluğa kapılmaya gerek yok. Şimdi saçlarımızı maviye boyamaya çalışalım. Tamam. Battı balık yan gider diyerek kapatıyorum. yüzü bak. Saçımı yıkıyorum. Avatar oldum. Zor çıkardım üstündekileri Mutsuzum. Şimdi arkadaşlarımı Diyeceğim ki ben avatara döndüm. Bana yardım edin. Düşmedim. Dedim ki Miray Miray. Kulağımın içinde bile mavi boya var. Hemen gösteriyorum. Kulağımın içinde bile mavi boya var. Elime bak. Elim bu değildi ki. Benim ojelerim bu değildi ki. Yardım et dedim. Ne yapacağım? O da dedi ki yapacak bir şey yok. O 2-3 yıkamaya geçer. Hele <laughs> bak. Şimdi saçımı kurutacağım. Belki o zaman güzel olur. Dün ne oldu? Dün ben saçımı yıkadım. Kurutup düzleştireceğim dedim ya. Ben o işlemi bugün yaptım. Ama dün o kadar şey başıma geldi ki evde Thanos gibi dolaştım her yerin. Böyle mavi, böyle şeydi. Böyle mor gibiydi. Kulağımın içinde bile vardı ya. kulağım pamukla temizledim. Mavi mavi boyalar çıktı. Hala kulağım böyle filtreli gibi. Hani. Filtreler vardır ya böyle mavi yapar. Aslında tam mavi yapmaz ama böyle ortama böyle biraz daha soluklaştırdı. Twilight etkisi gibi. Neyse şimdi saçlarımı göstereceğim. Siz saçlarımı göremeyebilirsiniz. Çünkü garip bir şekilde ben aynı görüyorum gayet mavi duruyor. Kameraya geçince yok görünüyor. Bakıyorum. Maviler. Mavi. Bak mavi. Vallahi mavi. Evet benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Saçlarımı beğeni beğenmediğinizi aşağı yorum atabilirsiniz. Ama lütfen şey demeyin. çok kötü olmuyor. Buna mı mavi diyorsun? Ki çok görünmediği için muhtemelen beğenmediniz. Ama ben beğendim. Çünkü görünüyor. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Sonra bana abone olabilirsiniz isterseniz. Bu kadar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.